Dostlar selamlar. Yeni bir O S M Central videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında dört üçlerin adeta belası olan altı üç bir taktiğini inceleyeceğiz. Bu taktik arkadaşlar hem güçlü takımlara karşı kullanabileceğiniz hem de dört üçlere karşı kullanabileceğiniz çok güzel ve güçlü bir taktik. Sağlam duran bir taktik. Umarım sizler için de güzel bir faydası olacaktır diye umut ediyorum. Hemen buradan menü kısmından bir diziliş diyelim. Şimdi taktiğimiz altı üç bir A taktiği olacak. Benim şöyle bir durumum var yalnız. Ee, hemen şöyle göstermek istiyorum. E, oyuncular antrenmanda oldukları için ana oyuncularımı neredeyse her mevkiden, kaleci, orta saha, defans ve forvetten tüm ana oyuncularımı antrenmana koydum. Şu an kadrom zayıf olsa da siz de şu an farkı göreceksiniz zaten. Şimdi altı üç bir A taktiğinde forvetimiz illa santrafor olacak diye bir durum yok. Sağ açık da olabilir, sol açık da olabilir. Siz en çok güvendiğiniz, işte overall gücü kimin daha yüksekse onu koyabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi orta saha kısmında iki tane merkez orta saha. Burada Fagioli ve Thuram var. Bir de ofansif orta sahamız olması gerekiyor. Ofansif orta saham şu an Bruno Fernandes antrenmanda olduğu için ben Douglas Luiz'i koydum. E, altılı defans hattında sol bekimiz Carlos Augusto, sağ bekimiz Cancelo. Burada e, hemen defansif orta saha gibi oynayan, yani üç stoperin önünde oynayan arkadaşın hücum gücü fazla olması lazım. Burada baktığımız zaman Casale'nin on, Bremer'in dokuz, Zouma'nın on dokuz gibi gibi gibi. Burada normal şartlarda kimin oynaması lazım? Kurt Zouma'nın oynaması lazım, değil mi? Çünkü e, hücum gücü de on dokuz. Defansif orta saha yapmaya daha yetkin. Geri üçlü defans hattımızda da yine e, Gatti, Casale ve Kalulu oynayacak. Kalecimiz de Omlin olacak. Yedekler kısmını doğru şekilde dizmeniz gerekiyor. Yedekler kısmı çok önemli arkadaşlar. Herhangi bir sakatlık veya form düşüklüğü durumunda direkt oyuncunuz, e, istediğiniz oyuncu mevkisine yerleşsin. Atıyorum mesela burada Neymar çıktığı zaman yerine doksan üçlük Kenan Yıldız girsin. Ya elli sekizlik Mbangula girmesin. O yüzden önemli arkadaşlar. Maçta sakatlık olmaz demeyin. E, maçtaki sakatlık durumu sadece rakibin mücadelesiyle alakalı değil, sizin yine baskınızla alakalı ve sizin mücadelenizle alakalı. Siz çok agresif çıktığınız zaman sadece rakibi sakatlamıyorsunuz. Kendinizi sakatlıyorsunuz. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen buradan uzmanlar kısmına giriş yapalım. Uzman takımın her zaman en yaşlısı olacak. Burada baktığınız zaman otuz ikilik bir Neymar var. Hemen Neymar'a görevi verdim. Penaltıda da kesinlikle Neymar'a vermek durumundayım. Burada Douglas Luiz'e verebilirim. Normalde tavsiye etmem ama şu anlık normalde ofansif olsa vermek daha doğru olur. Ben de olmadığı için Douglas Luiz'e verdim. Kornerleri de burada e, Cancelo'ya verebilirim. E, hem bek hem de bayağı güçlü gözüküyor şu an. Bir de artı beşlik artışı var. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir haber vermek istiyorum size. Bugün e, O S M'nin kuruluşunun yirmi üçüncü yıl dönümü. O yüzden şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı oyuncunuzu görmüş olduğunuz gibi transfer listesine koyabiliyorsunuz. Keza yine yetenek avcısı kısmında e, oyuncularınızı hızlı bir şekilde e, iki saatte getirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yine antrenman süresi arkadaşlar dört saate düşmüş durumda. Bunu da söylemek istiyorum. Ve stadyum arkadaşlar. Stadyumunda görmüş olduğunuz gibi e, süresi iki saate düşmüş durumda diyebiliriz. Daha sonrasında taktikler diyelim artık.
Evet, taktiklere giriş yaptık. Burada altı üç bir A oynuyorduk. Şimdi oyun planımız kaleyi görünce vur olacak arkadaşlar. Kontratak değil, e, paslı değil, kanatları kullan değil. Kaleyi görünce vur. Mücadeleyi birazdan anlatacağım. Şimdi çizgi taktiklerinde forvetler orta sahayı destekleyecek. Orta sahalar defans yardım edecek. Defanslar da geride kal olacak. Yani herkes bir geri gelecek. Forvet eksi bir, orta saha eksi bir olacak. Forvet orta sahayı destekle, orta saha defansa yardım et.
Bu ne demek biliyor musun?
Bilmiyorum.
Sembolik lojikte.
Bir gösterelim hocam.
Memnuniyetle. İnanılmaz.
Baskımız sekiz. Baskı yok olacak. Stil otuz beş. Defansif olacak. Tempomuz da elli bir. Topa hakim ol olacak. Markaj alan markaj oluyor. Offside da hayır oluyor. Bunu arkadaşlar hiçbir türlü rakip kontrada gelse, uzun da gelse açmanıza gerek yok. Zaten altılı bir defans oynuyorsunuz. O yüzden çok geçilen bir taktik değil. Duvar taktik diyoruz buna. O yüzden çok elememize gerek yok. Burada tekrar edelim. Baskı sekiz, baskı yok. Stil defansif otuz beş. Tempo elli bir, topa hakim ol olacak. Şimdi mücadeleye geldik. Baskımız sekiz değil mi? Şimdi mavi, yeşil, sarı hakemde çok agresif. Turuncu, kırmızı hakemde agresif çıkmanızı ben tavsiye ediyorum. Şu an ben mesela hakem mavi olduğu için de çok agresif yaptım. Akşam da Yılmaz abiyle maçım var. Yılmaz abi de Lille olmasına rağmen güzel bir kadro kurdu. Son maçta da galibiyet aldı. Kendisine buradan başarılar dilemek istiyorum. Maalesef bu ligde de yani şöyle diyeyim sizlere. Transfer konusunda çok sıkıntı yaşıyorum. Yani hiçbir şekilde transfer olmuyor neredeyse. Benim oyuncularımda en azından. Ama görmüş olduğunuz gibi Leipzig, Aston Villa, Atalanta falan bunu hep arttırdığı değerlerini tebrik ediyorum tabii ki de. Ben çok geride kaldım çünkü satış olmuyor. Bakalım ne olacak. Bu turnuvada arkadaşlar bizim Şampiyonlar Ligi yeni formatımızın ilk turnuvası. O yüzden gayet kıymetli ve değerli bir turnuva benim için de. Hemen buradan dostluk maçı atalım. Bakalım öncelikle e, kadro değerine bakalım. Kimler daha yüksekse onları atalım. Real Madrid, Leipzig, Liverpool gibi takımlar. Hemen dostluk maçı atalım. Real Madrid, Leipzig, Liverpool gibi takımlar bulmak lazım. Hemen Liverpool'a bir dostluk maçı attık. üç sıfırla geçtik. Görmüş olduğunuz gibi taktik arkadaşlar yenilmiyor. Taktik yenilmiyor arkadaşlar. Çok güzel bir taktiğimiz var. Eliyene yattık. Görmüş olduğunuz gibi Real Madrid'e karşı yenilmedik. Hemen bir dostluk maçı. Hemen buradan maç detayları diyelim. Bakalım on iki şuta karşı altı şut çekmişiz. Görmüş olduğunuz gibi üç beş iki gelmiş ama yüzde altmış toplu oynamayla oynamışız. Devam edelim. Manchester City'yi bir sıfırla geçiyoruz. Son birkaç tane dostluk maç atalım. Burada kim var? Görmüş oldum ben burada zaten daha önce işte Bayern Arsenal'a atmıştım. Görmüş kaldı diye de liderdi. Barcelona'ya atmıştım. Bir de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oyuncular harbiden yok. Yani hepsi antrenmanda. Onur'u atalım. bir sıfırla geçtik. Kurt Zouma'yı seksen dokuz yapalım. Bırakalım.
Stuttgart attık. Tamamdır. bir sıfıra geçtik. Evet, bu şekilde arkadaşlar bir videonun da sonuna gelmiş olalım. Yarın da çok güzel bir dört üç üç taktiği gelecek. Ee, Ekim güncel dört üç üç gelecek. Çünkü zaten yarın ayın yirmi dokuzu. Hani bunu Eylül diyebilirsek haksızlık olur. Ee, Ekim olarak yayınlayacağız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, onun dışında sizlerin bana bir sorusu varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. O zaman Central ekibi olarak da güzel gidişimiz devam ediyor. Ee, maalesef şu an bir savaşı kaybetsek de e, onun dışında kazanmak bizim artık geleneğimiz haline geldi. Umarım en kısa sürede ilk yüze gideceğiz ve Türk Birliği Kupası'nda buradan tüm e, ekiplere selam yollayalım. Türk Birliği Kupası'nda ilk maçımızda Tigers of Türkiye'yi e, yendik. E, hemen şöyle göstermek istiyorum rakibimizde. üç puan farkla yensek de bizim için güzel bir e, mücadele oldu. Tigers of the Türk arkadaşlar. Bu ekibi üç puan farkla yendik. Buradan kendilerine selam yollamak istiyorum. Ve bundan sonraki hem e, globaldeki savaş mücadelesinde hem de Türk Birliği Kupası'ndaki mücadelelerinde başarılar dilemek istiyorum. Yarın güzel bir dört üç videosu da gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.